Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle Cengiz arkadaşıma teşekkür etmek istiyorum. Onunla e, tanışarak buraya e, davet edildim ve beni kabul ettiğiniz için yine teşekkür ediyorum. E, önce biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben kimim? Yani aslında hepimiz e, kimiz? Kendimizi tanımıyoruz. Hepimiz Yaradan'ın mucize varlıklarıyız. Hepimiz birer mucizeyiz fakat e, maddi alemden manevi aleme dönemediğimiz için, özü yani iç dünyamızı göremediğimiz için kendimizin farkında değiliz. Ben kırk yaşında depresif bir durumla, şu anda kırk altı yaşındayım, depresif bir durumla e, tanışarak ışıkla tanıştım. E, bir ilk altı ay inanılmaz korkular yaşadım. Çünkü gözümü kapadığımda bir kozmos, e, dönen bir e, kozmik güç içinden bir ışık bana e, selam veriyordu. Fakat ben onun ne olduğunu anlamak için ilk altı ay inanılmaz e, korkular yaşayarak, herkese danışarak fakat kimsenin yardımcı olmadığı e, noktalarda kitaplarla kendimi tanımaya ve kendimi bulmaya başladım. Ve anladım ki ben bir şifacıyım ve bu dünyada e, rüyalarda tabii ki mesajlarımız geliyor. Aslında hepimize geliyor bu mesajlar. Algılar e, açık olduğu takdirde ön seziler, seziler ve rüyalarla mesajları alıyoruz. Görevimin Yaradan'ı anlatmak, inanmayan insanlara da üzerimdeki güçle onun varlığını anlatmak olduğunu e, öğrendim. Ve akabinde şifa işine bir yıl sonunda başladım ve inanılmaz e, deneyimler yaşadım. Tabii ki bir kanalım, şifa kanalıyım. E, morfinin kesemediği bir kanser sancısını telefonun ucundan kesmeyi deneyimledim. Veya e, akciğer kanserinin urlarının büyümesini e, bir on kez ele-, e, enerji çalışmasıyla durdurmayı deneyimledim. O altı yıl boyunca şekerden astıma kadar e, birçok e, rahatsızlığın, fiziksel beden rahatsızlığının e, bana verilmiş olan ışıkla temizlemesine aracılık ettim. Aslında hepimiz e, çok güçlüyüz. İşte e, dünü geride bırakamadığımız için, şimdi şu anda burada bulunamadığımız için zaten bu hastalıklarla e, başa çıkamıyoruz. Ve e, kronikleşmiş e, hastalıklar da maalesef bedenimizi hapsediyor ve bize inanılmaz sıkıntılar yaşatıyor. İnsan bedeni e, elektromanyetik bir e, güce sahip. Bizim e, fiziksel bedenimiz, manyetik kısmımız, ruhsal bedenimiz, e, elektrik kısmımız. Yani ruhumuz aslında elektrik. Fiziksel bedenimizle ruh bedenimiz bir bütün oluşturduğunda zaten e, biz tam olarak hastalıkların geçmesini deneyimliyoruz.
Yani sol beynimiz, manyetik tarafımız, sağ beynimiz, e, ruhsal tarafımız, yani elektrik tarafımız. E, biz bunların iyileşmesini deneyimlediğimizde, yani kendimiz olduğumuzda, kendimizi sevmeye başladığımızda, korkularımızı geri bıraktığımızda zaten bedenimiz, fiziksel bedenimiz bütünleşiyor ve ruh da fiziksel bedenin bütünleşmesiyle rahata erdiğinde zaten hastalık adını verdiğimiz, bize korku yayan e, durumları geride bırakmış oluyoruz. Gerçekten e, deneyimlediğim için söylüyorum. E, herkes, hani bir söz var, çaresizseniz çaresizsiniz diye. Çare kendimizin içinde, yeter ki biz niyet edelim, isteyelim ve e, değişime hazır olalım. Değiş, e, değişmekten korkmayalım. İki tane arkadaşımız devamlı öksürüyor mesela. Demek ki e, onlara şunu öneriyorum. Değişim gelmiş aslında. E, değişime hazırım, değişiyorum sözlerini bol bol tekrar ederek. Çünkü bu noktamız bizim e, değişim noktamız, yani boğaz çakramız, boğaz enerji merkezimiz değişim noktamız ve bize bu noktada e, bizi boyuna öksürerek devamlı e, bize aslında mesajını veriyor, değiş diyor. Hani değişmemiz adına bir takım mesajlar veriyor ama biz bunları ah işte üşüttüm, işte ah işte şundan şunu kaptım diyerek e, maalesef bunları böyle yorumluyoruz ama aslında bedeniniz size bu mesajı veriyor. Çünkü e, bedenin mesajları ruhun çığlıkları aslında. Ruh bize e, değişmemiz adına bedenden sinyaller gönderiyor. Bizim bedenimizin sağ tarafı, gelecek tarafı ve erkek tarafı. Bedenimizin sol tarafı, dişi tarafı ve geçmiş tarafı. Bedenimizde bulunan tüm rahatsızlıklarda baktığımızda, sağ tarafımızda baktığımızda mutlaka erkek tarafımızla, yani biz bir bütünüz. Hem dişi tarafımız var hem erkek tarafımız var. Erkek tarafımızda, yani eşimizle, abimizle, arkadaşımızla ve gelecek endişelerimizle aslında yüzleşemediğimiz için, o korkuları geride bırakamadığımız için bu sıkıntıları yaşıyoruz. Aynı şekilde sol tarafımızda, yani dişi tarafımızla bütünleşme sağlayamadığımız için evlatlarımızla, annemizle, kardeşimizle, kadın arkadaşlarımızla veya işte görümcemiz, kayınvalidemiz, her neyse o sıralama değişir. Onlarla bütünleşemediğimiz için, onlarla yaşadığımız olayları unutamadığımız için, maalesef olaylara ve e, insanlara takık kaldığımız için biz bu sıkıntıları yaşıyoruz. Yoksa biz safiyane bir şekilde dünyaya geliyoruz ve biz kendi kendimizi kirleterek hasta ediyoruz. Çünkü Yaradan sadist değil, bizi hastalıklı olarak bu dünyaya göndermiyor. Tertemiz bir ruhla geliyoruz. Fakat biz e, ailemizin de tabii ki bize öğretileriyle, çünkü çocukken biz bunları almaya başlıyoruz. Aman işte cam açık kalmasın üşürsün, aman soğuk içme boğazın ağrır şeklinde tabii ki, veya şundan işte e, aman evladım yalan söyleme diye başlıyoruz. Kapı çalıyor, aman annem evde yok de diyerek zaten yalanın ilk tohumlarını biz e, orada atmaya başlıyoruz. Yani yalan korkularla e, hayatımıza girmiş oluyor ve maalesef Fiziksel ve e, ruhsal bedenimizi hapsetmiş oluyor ve ruh da çığlık çığlığa hadi beni kurtar, hadi beni kurtar diyerek e, bize uyarılar veriyor. Bu uyarıları da biz hastalık olarak e, görüyoruz. Mesela göz rahatsızlıkları. Acaba e, kimi görmek istemiyoruz karşımızda? Acaba kime karşı bir e, öfkemiz ve kinimiz var? Göz bozukluğu yaşıyoruz. Veya sinüzit rahatsızlığı, burnumuzun dibinde olan hangi insandan acaba hoşlanmıyoruz? Acaba niçin e, bu insan nefes almamızı engelliyor? Yani aslında e, çözüm de bizde, sorun da bizde. Biz as-, verilen o mesajları gördüğümüzde e, bunları çözebiliyoruz ve iyileşme adına. Çünkü siz istemeden hiçbir şey olmaz. Niyet edip Yaradan'dan istedikten sonra beden ciddi anlamda bütünleşiyor ve tık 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 dama taşları gibi her şey yerine oturuyor. Aynı şekilde kulaklar, sağırlık mesela. Neye sağırız acaba biz? Kimi duymak istemiyoruz? E, genelde deneyimlediğim e, durumlarda evde e, çoluk çocuk bunu daha fazla yaşıyor. Eşler arasında kadınlar daha fazla bunu yaşıyor. Çünkü eşinin söylediklerini duymak istemiyor. Kendi kendini kapatarak sağır ediyor. Yani söylemeyi bilmiyoruz biz. Niçin? Kırmayalım aman. Veya kaybetme korkumuz var. Aman ben bir şey dersem şimdi kızar ve e, ayrılırız. Veya çeker gider. Hep bu korkular e, maalesef bizi bedenimizin içine hapsediyor ve o gelen uyarıları hastalık adına verip koştur koştur hastanelere gidiyoruz. İlaçlarla kendi bedenimizi zehirliyoruz. Maalesef ruhun e, bize göndermiş olduğu mesajları tam olarak algılasak e, ciddi anlamda iyileşmeler gerçekleşecek. Mide diyoruz mesela. İşte aman şunu yedim de midem bu şekilde ağrıyor. Hayır, hangi duygu ve düşünceler acaba sizi yiyor ve bitiriyor? Kim size karşı bir e, öfke belirtisi uyandırıyor ki midenizde hazımsızlık başlıyor ve ciddi anlamda midenizde, çünkü her bir hücremiz e, canlı. Biz söyleye söyleye o hücrelerimizi öldürüyoruz ve bazen vaktinden önce ölümler gerçekleşiyor. Çünkü sonra da Yaradan'a bunun suçunu atıyoruz. Değil, biz kendi kendimizi e, hapsediyoruz ve ardından da zaten ciddi anlamda sıkıntılar e, yaşamaya başlıyoruz. Sırt diyoruz mesela. Sırt destek sistemimizi anlatıyor. Bize verilen mesajlarda e, şu bölgemizdeki ağrılar genelde duygularımızla alakalı. Yani eşimiz mi bir de bize destek vermiyor, ailemiz mi bize destek vermiyor, patronumuz mu bize destek vermiyor? Yani o sorunu bulup aslında çözüme inmek gerekiyor. Daha doğrusu kendimiz olmaya. Biz hep başkası olarak bu dünyada yaşıyoruz. Çünkü bir el alem takıntımız var. El alem ne der? Aman öyle olmasın. Çünkü çocukluktan da öyle yetiştirildik biz. Ee, aman onu kırmayalım, aman on, ama her şeyi içimize atarak, atarak, atarak ve bir bakmışsınız ki inşallah kimse yaşamaz, kanser rahatsızlığıyla karşılaşıyoruz. Yani hücreler artık o öfkeden tıkır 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 bir, ve o kanser dediğimiz olay durduk yere olmuyor.
Çocukluktan beri getirdiğimiz o yükler, o sıkıntılar, kendini sevmeme ve beğenmeme bir noktada artık işte akciğere yerleştirdiyse hayattan tat almamaya, karaciğere yerleştirdiyse çocukluktan beri meydana gelen öfkelere veya işte akciğere yerleştirdiyse nefes almama, yani böyle bütün organlarımızla alakalı bütün e, duyularımız ve ruhumuz bize mesajlarını gönderiyor. Biz bunun çözümlemesini yapamıyoruz. Ellerimizde bile mesaj var. Yani e, sağ tarafımız dedik ruhsal alanımız, sol tarafımız dedik mantık alanımız, e, bedenimizi temsil ediyor. Baş parmağımız mesela, sağ taraftaki baş parmağımız zihnimizi temsil ediyor. E, yaralarız mesela, bedenimiz görüyorsunuz kendi kendini tamir ediyor. Ne oluyor? Zihin endişe ve vesveseyle dolu ki burada sana bir mesaj geliyor. Yani e, diyor ki artık vesveseyle, endişeyle uğraşma, zihnini boşalt. Aynı şekilde hmm yaparız, korku parmağımızdır bu. Korktuğumuz zaman dikkat edin, mutlaka bir yarala, ben mesela yaraladım, kitap bulamadım, kitabımı bulamadım. Ee, çok ilginçtir, bu parmağım böyle e, dolabın içinde sıkıntı yaşadı. Korktum çünkü, korku parmağıdır. Aynı şekilde orta parmağımız cinselliğimizi ve e, sevgimizi temsil eder, kızgınlığımızı temsil eder. E, burada bir küçücük bir şey tavsiye etmek istiyorum. Kadınlara kızgın olduğumuz zaman hemen kadın tarafımız sol tarafımız olduğu için orta parmağımızı tutalım birkaç dakika, o kızgınlığın sona erdiğini göreceksiniz. Aynı şekilde erkeklere kızgınlığımız varsa sağ tarafımızdaki orta parmağımızı tutacağız ve kızgınlığımızın çok ama çok hızlı bir şekilde konsantre olduğumuzda geçtiğini hissedeceğiz. Bunu deneyimleyeceksiniz ve göreceksiniz. Ee, yüzük parmağımız kalp parmağımızdır. Eşe duyduğumuz kırgınlık, kalp yaraları deriz mutlaka oradaki hasarlar olduğu zaman baktığınızda bunu görürsünüz. Küçük parmağımız ailemizi temsil eder. Ailemize duyduğumuz öfke varsa, yaralanmalardan bahsediyoruz, kızgınlık varsa bunlardır. Kollarımız sarıp sarmalamayı anlatır. E, fakat maalesef biz artık günaydın demeyi bile unuttuğumuz için neredeki sarıp sarmalamak, şefkat gösterileri, e, acaba hangi durumu kabullenemiyoruz, acaba hangi durumla yüzleşemiyoruz anlatır kol rahatsızlıklarımız. Eklemlerde biriken duygu durumları, eklem rahatsızlıkları olan insanlar için ciddi anlamda sıkıntılar yaratır. Bu, yani eklem ağrılarının sebebi burada birikmiş duygularımızın boşaltılmaması kaynaklıdır. Ayaklarımız, deriz ki ay ne kadar çok ayağım ağrıyor. Her birinin ayrı bir sebebi var. Yine dediğim gibi sağ tarafımız gelecek endişesi taşıyan erkek tarafımızdır. Yani korkularla adım atmama, acaba bunu yapsam mı yapmasam mı?
Sol ayağımız, dişi tarafımızdır. Geçmişi bırakamadığımız için, e, esnek olamadığımız için bize bu mesajları verir. Yani bir şekilde uyarır aslında ama biz son noktada artık o ağrı noktasında belki kendimizi çözmeye başlarız. Bize verilen en baştaki mesajlarla biz bunları anlamaya başlasak, çok daha farklı şeyler yaşayarak hiçbir şekilde hastalanmadan, sonuçta hepimiz nuruz, hepimiz ışığız, sadece farkında değiliz. Ben bunu açtım, yani yukarıdan tabii ki açtım demeyeyim de bir depresif durumla açıldım. Üçüncü gözüm açıldı ve e, hepiniz de bunu deneyimleyebilirsiniz. E, biraz önce Cengiz arkadaşımızın da anlattığı gibi uzak yerlere ben gidebildiğime göre herkes bunu yapabilir. Kıtalar arası bile o bedenlere hükmedebiliyorsak eğer, herkes buna muktedir e, ve herkes bunu yapabilecek güce sahip. Sadece kendimizi yadsıdığımız için, önce kendimizi sevmediğimiz için, zaten burada başlayacağımız tek şey kendimizi sevmekle işe başlamak. Ee, sevmeye başladıktan sonra değişime direnmemek, ben bunu yapamam, ben bunu edemem. Ee, merak ediyorum, aynanın karşısına geçip de bir e, hangimiz söylüyoruz acaba seni seviyorum Gülden diye, yapıyor muyuz bunu? Süper. Ee, yani tabii bizler bilinçli olduğumuz için.
Bir de bu konularda tabii ben de bildiğim için.
<laughs> Evet, e, bunu yapmamız gerekiyor. Sonuçta önce kendimizi severek e, yola koyulmamız gerekiyor. Ardından e, biz zaten e, ben ve biz aynı şeyler. Her birimiz bir puzzle'ın taşları gibiyiz. Hiçbirimiz olmadan o puzzle'ı maalesef tamamlayamıyoruz. Yani ben şifacıyım, aman tamam işte ben e, muktedirliğe erdim şeklinde değil. Benim de görevim diğer arkadaşlarla birlikte o bütünü oluşturmak, birlikle birlikte yukarıya çıkmak. Yoksa benim tek başına e, ışık olmam, kendimi veya yakınlarımı şifalandırmam değil. Bizim buradaki görevimiz diğer e, arkadaşlarımızla birlikte e, o ışığa doğru yola çıkmak ve o ışıkla birlikte e, inanılmaz mucizeleri yaşamak, inanılmaz mucizeleri deneyimlemek. E, gerçekten Yaradan'ın yani bizi inanılmaz yaratmış. Gerçi bazen şunu düşünüyorum, acaba prototip miyiz hala diyorum yani. <laughs> E, olabiliriz de böyle düşünüyorum da. Hala deniyor yeniler, güzeller var mı şeklinde. Çünkü yeni gelen çocuk nesiller ciddi anlamda bize göre çok daha akıllılar, çok daha farkındalıkları yüksek, hemen bilgiyi kavrayabiliyorlar. Biz ancak kırkında açıldık yani. <laughs> kırk yaşında farkına vardık. Onlar şimdiden e, bu şekildeler. Ben bunları söylemek istiyorum. Hepimizin e, mutlaka bedenine geldiği sinyaller ve mesajlar vardır. Bunları iyi dinleyerek e, kendini çözebilir ve kendinin farkına vardığı anda da zaten o e, güzelliğe erişecektir. Yani bedenden gelen sinyaller, e, çünkü bunlar bizim tekamül etmemiz için aslında bize verilmiş olan e, durumlar. E, birazcık astrolojiyle de ilgileniyorum ben. Haritamızdaki aslında e, çizilmiş, işte on iki tane evimiz var, on iki tane burç var. Onlar bizim e, kaderimiz, kader planımız. Fakat bu arada cüzi irademiz de var. Yani Yaradan bize aklı boştan yere vermemiş. Yollar da bize ait. Yani iyi de bir yol var, kötü de bir yol var. Bunları seçmek ve değişmek bize kalmış oluyor tabii ki. Ve biz e, çünkü teknoloji çağındayız artık. E, iyilerin daha iyi, kötülerin daha kötü olacağı bir e, döneme girdik ve yirmi beş yıl boyunca da bu dönemden geçeceğiz e, teknoloji anlamında da. Yani bizler iyilerle birlikte daha ışığa doğru yükselmek ve e, yolumuzu bulmak için buradayız. İnşallah hepimiz e, bunun farkında oluruz ve bu muktedirlikle birlikte e, yolumuzu aydınlatırız. Hem kendimizin hem diğer arkadaşlarımızın ve dostlarımızın. Teşekkür ediyorum.